Şimdi gelip yıkıyorlar. Di ölçeceğiz. Ne verdiyse bir şey zorluk para etmiyor. Desen demesen yıkacağız. Abi bedeli özel az fiyat veriyor. Şimdi bir bizim ev gibi şimdi kalksan Dicle kentteki evle bizim ev aynıdır masrafı. Ama bu bak iki daire özelidir, üç kattır. Dicle kentteki bir tane daire gelmiyor. Bizi mağdur ediler. Dost ahbaplarına buradaki yıkanlara fiyat biçiler 60, 70, 75, 80 ölçüsüne göre. Abi hayat kurmak sürünmeye mahkum. Hayat kurmak nasıl kurulacak 70-80 milyara? 70-80 milyara bir tavuk kümesi yapamıyorsun düzenli yapsan. Abi şimdi sana ne diyeyim? Aylık masraf biz yorganımıza göre ayağımızı uzatacağız. Doğalgazı bizi nasıl kurtaracak? 5-6 ay boş kalacak. 5-6 ay çalışıyoruz. 5-6 ay boş kaldığın zaman doğalgazı kiryası 1 milyardan tutuyor 1,5 milyara kadar kirya var. Nasıl ödeyeceğiz? Ya ne talep ediyoruz? Şimdi zorluk para ediyor. Diyor yıkacağız. Ne talep edeceğiz? Şimdi talep etsen diye bir daire biz al, bir daire alamaz ki. Ne diyeceğiz? Gelmiş sarayına vatandaşların evi yıkıyorlar. Onlara böyle belli bir miktar para veri. Bir hafta sana müsaade, di nereye gidiyorsun git. Para hesabına yatırdığı zaman gelir di bir hafta 10 gün size müsaade. Bir hafta 10 günden sonra ne halin varsa gör, nereye gidiyorsun git.
Wele way bû 15 sal li vir rûdinim. Xaniyê me ev e. Mûda me xaniyê me yî, tişkî bidin me, em ê pê li derkê ji xwe tişkî bikirin. Û wele nedin me em nahêlin xera kin. Me qay em çolê namînin. Ke îşçiyak tenê ji me dişixule, heq neheq zikê me têr dike. Û wele em zî mane heyr em nizanin em ê çer çer bikin. Ey wele çer bi em ê çandirê vegirin û mala xwe têxinê. Wekî dinî tişkî çara me tişkî din tune. Wele gumana em nar ser milyarkêk em bên em li derkê kirê kevin em kiriya xwe bidin. Ka va îşçiyê feqîr tenê zikê me têr ke wê kiriya me bide wê heqê avê bide wê heqê ceyranê bide wê heqê çi bide çi nede. Em pênc şeş nifûs in. Wele a ew de ka em ê çer bikin.
Wele tişkî hindik bidin me em nahêlin xaniyê me xera kin. Stara me ye em ji xwe tê de ne. Û wele wexta tişkî hevkî hêjayî da me, me zanî em ê ji xwe li derkê qulkî bikirin, bira xera kin, malê wan wê xera kin.
4 senedir ben buraya geldim. Bu karşıda oturuyordum. Burası yıkılınca diğer eve gittim. Evi yaptık. Tavan mavanı çökmüştü. Hepsini yaptım. Ev sahibiyle anlaşmadık. Çıktım. Bir ayın içinde iki ev değiştirdim. Şu an buraya geldim. 2 ayın burada bitmedi. Şu an burası da yıkılıyor. Gittiğimiz evler de hep pahalı. Kirası 300-400 milyon. Eşim çalışmıyor. 6 çocuğum var. Kira ödeyemiyoruz. Yani iyiydi bize. En geç kendimize geçiniyorduk. Yok biz belediyeye gittik. Belediye dedi. Dün ben komşum gitti. O da benim gibi mağdur. O da ev hani bütçesi yok. Kira 300-400. Yani normal ev kirası 300 milyon. Gittik. Belediye dedik hani bizi de mağdur etmeyin. Biz de kiracıyız. Oldu kaç ev değiştiriyoruz. Bize de yardım yapın. Dedi şu an kiracılara bir şey yok. Döndük eve geldik. Hiçbir şey yok.
Benim evim 320 metrekaredir. Yapılı yer 220 metrekaredir. Bana verdiğim para bu ağaçla beraber 140 milyar veriyor, 148 milyar veriyor. Bize kabul etmiyor, imza atmıyor. Dedi istersen verin, istersen verin, ben üstüne yıkarım giderim. Ama üstümüze nasıl yıkılacak? Üstümüze yıkılabilir. Yıkılsa yıkılsın. Hiçbirimize çıkmaz, evin üstüne yıkılsın. Benim evim hiç yoksa 50 milyar eşya vardı içinde. Nasıl bizi yıkılacak? Biz vatandaş değiliz. Ha vatandaşlar bizi silirsen yıksın, bizi kovalasın. Eğer vatandaş da hakkımızı versin. 45 sene biz burada oturuyoruz. İki tane oğlum benim işimdedir. Bekar, iş yok, güç yok. İkisi de işsizdir. Ha ben de daha yeni 7 ayda belediye emekli olmuşum. Bana verdiği maaş 1,5 milyar maaştı. Ben bu 1,5 milyar maaşa nereye gideceğim? Ha bu kadar. Başka bir yere gitse bu parayla bir ev gelmiyor. Yıkılık bir evde 200-250 milyar. E şimdi o diğer parayı nerede getiriyor? Krediye çekse 1,5 milyar kim kredi verecek? E biz başka nereye gideceğiz? Ancak bir yerde, bir boş yerde bir çadır kuracak, o kadar. Eğer aybimiz ise bu Türkiye'nin ayıbidir. Devletin ayıbidir. Bizim ayıbımız değil ki.